Arkadaşlar, ÖSYM'nin çok sevdiği bir soru tarzı. Mutlak değerin mantığını içeriyor. Sorumuza şöyle dikkatli bir şekilde bakın. A artı B toplamının alabileceği farklı değerler çarpımı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar burası biraz daha karışık görünüyor. Aşağıdan gitmek daha mantıklı. Buradan şöyle bir şey yapabiliriz. Mutlak değer 2A. Bakın ok çıkarıyorum. Bunu bir tarafa atın. Eşittir mutlak değer B. Bu şu anlama geliyor. 1. 2A eşittir B. 2. B eşittir eksi 2A anlamına geliyor. Yani B ya 2A'ya eşit ya da B eksi 2A eşit. İki tane anlam var. Şimdi biz buralardan bir şeyler bulmaya çalışacağız. Çelişkiyle karşılaşabiliriz. Buralardan hani korkmayın. Sınavda da denerken ya acaba yanlış mı yapıyorum hissiyatına kapılmayın arkadaşlar. Şimdi B'ye 2A diyorum. Bak B eşittir 2A diyerek başlıyorum. Tamam mı? 2A dersem o zaman burada ne yapar? 4A 5A. Devam ediyorum. Eksi B'ye 2A demiştim. A'dan 2A giderse eksi A. Eksisini önüne atsa da hani yani şöyle oluyor. Eksi A oluyor. Biliyorsun mutlak değer eksi A mutlak değer A'ya eşitti. O zaman buna da gerek yok. Direkt buraya da mutlak değer A yazabilirsiniz. Bu da ne eşit? 8'e. Bundan bu 5'i katsayı olarak önüne kusabiliyor arkadaşlar. Mutlak değerin böyle bir özelliği de var. Eşittir 8. 5 tane mutlak değer A'dan bir tane mutlak değer A çıkarırsan 4 çarpı mutlak değer A eşittir 8. O zaman buradan mutlak değer A eşittir ne geldi? 2 gelmiş oldu. Tamam. Buradan ne olur? A ya 2'dir. A ya da eksi 2'dir arkadaşlar. Peki o zaman B değerlerini hemen yanına yazalım. A 2 ise B 4. A eksi 2 ise B eksi 4 olmuş oldu. Güzel. Şimdi bu bitti. Bir de B eşittir eksi 2A'dan çözüm deneyelim. B eşittir eksi 2A'dan çözüm deneyelim. B eksi 2A yazacağız. Eksi 2, 2 kere eksi 2A, eksi 4A artı A'dan ne geldi? Eksi 3A geldi. Eksi. B eksi 2A yazdık. Artı 2A bir daha da bunu ne yaptı? 3A yaptı arkadaşlar. Peki buradan eşittir 8 diyor. Bu eksi yönüne yani eksi yutma özelliğine sahipti. Mutlak değer eksi 3A 3A'ya eşitti. Mutlak değer 3A'ya eşitti. Bunları çıkarırsam bak ne geliyor? 0 geliyor. He, o zaman buradan bir çözüm gelemiyor. Yani 8'e gelme şansı var mı? Yok. 0 geliyor. Buradan o zaman çözüm gelmiyor. Çözüm gelmediği için de çelişki. O zaman A artı B toplamını alabileceği farklı değerleri şöyle çarpabiliriz. 4 2 tane geldi arkadaşlar. 6. Eksi 4 eksi 2 tane yaptı. Eksi 6. 6 ile eksi 6'yı çarpmayı başarırsanız eksi 36 olacak. İşte bu yani. Hani birinden ya bir tane gelir ya iki tane gelir. Burada korkuyoruz. Ya böyle bir sürü gelecek. Hayır, bir sürü gelmiyor.